Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir Garip Aşk ve Tatlı Bela oyuncularının güzellik karşılaştırmaları. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu oranları bir uygulamadan yaptım, buldum. Lütfen bu konu hakkında kötü yorum yapmayın. Ufak tefek yanlışlıklar da olabilir. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.